Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun sizler. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Evet, merhaba diyelim. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Ben de beni hatırlıyorsunuz.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? He?
<laughs> Hatırlayamadım.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun.
Merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba yıllar sonra. Merhaba, merhaba, sağ olun.
Gerçek Gündem son bir senede e, Umut Şenol ve Cenk Ünal Erzen'in e, yeni sahipler olmasından e, medyayı, yani medya organı satın almasıyla birlikte e, biz daha e, güçlü bir gazetecilik yapmaya e, gayret ediyoruz.
Evet.
E, hem üç yüz altmış derece bir e, yayıncılık yapıyoruz. Yani e, herkese olabildiğince eşit mesafede durmaya çalışıyoruz. Ama tabii e, medyanın hali pürmelerle ortada.
Öyle.
E, orada da e, böyle bir yayın organının hala e, faaliyette olması aslında halkın haber alma hakkı için de çok önemli bir şey. Bu bakımdan hem Umut Bey'e hem Cenk Bey'e e, Gerçek Gündem bünyesindeki gazeteci olarak müteşekkiriz. E, tabii zorlu bir süreç var. Zorlu bir süreçte e, medya üzerinden de işte çeşitli operasyonlar yapılıyor, e, çeşitli algılar yönetilmeye çalışılıyor. E, biz de burada e, halkın ihtiyaç duyduğu gerçek, hakiki habere e, ulaşması için elimizden gelen gayreti yapıyoruz. Bu tarihi Türkiye'nin çok önemli bir dönem içinde. E, ben bu e, başlangıçta konuşmalarıma, e, konuşmama ara vermeden önce e, arkadaşlarımı da tanıtmak istiyorum. E, Neşe Doster, Gerçek Gündem'den e, bize miras kalan en büyük kıymetimiz e, ve yazılarıyla bize çok büyük e, güç katıyor.
Evet.
E, Cenk Bey, az önce bahsettiğim Cenk Ünal Erzen. Metin Solmaz, e, onun katılımıyla çok güçlendik.
Evet.
Özellikle son size yazdığı bir mektup vardı, bilmiyorum görme fırsatı bulabildiniz mi?
Evet.
Çok sayıda e, okuyucu tarafından okundu, paylaşıldı.
Evet.
Nezih Onur Kuru, e, son dönemi bence gözde akademisyenlerinden biri. Aynı zamanda araştırmalarıyla e, memlekete e, önemli bilgiler e, veriyor. O da aramızda. E, oraya bakıyorum. Bülent Özdoğan, e, Yazı İşleri Müdürümüz. En son Cumhuriyet Gazetesi'nde e, Yazı İşleri Müdürlüğü yaptı. Sonrasında T yirmi dörtte ve Halk T V'de de e, görev yaptı. E, bizim e, gemimizin e, önemli kaptanlarından biri. Sami Menteş, Bence e, o yaş grubunun en parlak gazetecisi. O da haber müdürümüz. E, o da bizimle beraber. Faruk Eren, onu anlatmaya çok gerek yok esasında. E, Disk Başın, Basın İşi'nin Genel Başkanı, çok büyük bir deneyim. E, o da bizle beraber. E, Nuri Güney, e, Nuri de e, Hatay'da yaşıyor şimdi. O da siyasi, önemli bir siyasi geleneğin önemli aktörlerinden biri. Hala öyle bence. E, o da özellikle tarihte e, bize çok e, deneyimli, kendi deneyimiyle çok etkili yazılar yazıyor. Melda Nur'u zaten anlatmıyorum.
Evet.
Umut Şenol burada ve sözü Rıdvan Akar'a bırakıyorum.
Evet.
E, ekibimiz oluştuktan itibaren nasıl bir gazetecilik yapacağız sorusu bizler açısından son derece önemliydi. E, nasıl bir gazetecilik yapacağız sorusuna biz öncelikle eleştirel gazetecilik yapacağız diye e, yanıt verdik. Bu eleştirel gazeteciliği Türkiye'de merkez medyanın son dönemde neredeyse çökmüş olması dolayımıyla e, gazeteciliğin evrensel ilkeleri doğrultusunda e, objektif, tarafsız habercilik yapmak ama bunu yaparken bugün yaşanan sorunlara, çelişkilere e, karşı duyarlı olmak, e, ezilenlerin haklarını savunmak şeklinde kendi yayın politikamızı belirledik. E, aşağı yukarı da e, Ekim ayından itibaren de yol almaya başladık. Şu anda birinci yılımıza doğru gidiyoruz. Dolayısıyla çiçeği burnunda bir siteyiz. E, kendimizi geliştirmeye gayret ediyoruz. Aynı zamanda yaptığımız e, çalışmaları web sitemiz dışında YouTube hesab- hesabına taşıyarak görsel olarak da kendimizi geliştirmeye gayret ediyoruz. Bu doğrultuda programlar yapıyoruz. E, umut ve temenni ediyoruz ki yakın gelecekte e, bugün boşluğu çokça hissedilen e, doğru gazetecilik, e, halkın haber alma ve e, haber verme hakkını savunan gazeteciliği e, daha da ileri e, noktalara taşıyacağız. E, ben yeniden e, size teşekkür ediyorum.
Üç konuda tarafsız olamıyorum. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, birisi Beşiktaş, birisi de birisi de Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili konularda açıkçası. Ama iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayında, geçen sene yaklaşık işte on dört ay önce Gerçek Gündem'in satılması gündeme geldiğinde eski sahibinden ben de Türkiye'de basının bu önümüzdeki dönemde vereceğimiz mücadelede önemli bir fonksiyonu olacağını düşündüm. Aynı zamanda çok değerli basın mensuplarının, çok kıymetli basın mensuplarının ülkede oluşan ortam sebebiyle kimilerinin işsiz, kimilerinin daha zor durumda olduklarını gördüğüm için Bu konuda bir adım atıp e, hiç değilse e, Türkiye'nin bu demokrasi mücadelesinde çorbada benim de tuzum olsun istedim e, basın tarafında. Ama gerçekten buranın yayın akışına, yayınlarına ve editoryal bağımsızlığına e, hiçbir müdahalede bulunmuyorum. Dediğim gibi sadece bazen Beşiktaş'la ilgili haberler olduğunda belki ufak <laughs> tefek dokunabilirim. <laughs> ee, onun dışında e, buranın gerçek bir editoryal bağımsızlığı var. E, yani ben bir nevi e, modern yüzyılın, yani bu yüzyılın Türkiye adına e, artık e, Kurtuluş Savaşı e, zamanına geldiğimizi düşünüyorum. Bunun önemli cephelerinden biri de basın. E, ve bu cephede mücadele veren, tarafsızlığını koruyan, emek harcayan e, bu tüm basın emekçilerine sizin önünüzde e, hem burada çalışan hem başka yerlerde olan hepsine e, bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum Genel Başkanım.
Bürokrasiden oluşan bir ekibin bunu bir şekilde ortaya koyması lazım. Buna benzer pek çok hem kurum hem vaat biri birbiriyle örtüşen bir çabamız var ve bu sağlıklı bir şekilde yürüyor. Ee, kim hangisini sahiplenecek bu vaatlerden diye e, altı lider ortak e, pek çok şeyi şey sahipleneceğiz e, ve beraber hareket edeceğiz. E, bir yol haritası belirleyeceğiz ve o yol haritasının gereğini de e, birlikte yapacağız. E, Sadat konusunda duyum var mıydı? Sadat zaten karanlık bir örgüt. Ve bu karanlık örgütün e, gizli kapaklı bir şeyler yapmasını asla doğru bulmadık. Sadat'ın kimliğinin ve ne kadar karanlık bir örgüt olduğunun geniş kitleler tarafından bilinmesi ve duyulmasına ihtiyacımız vardı. Bu karanlık örgütün aynı zamanda e, demokrasiye de Türkiye Cumhuriyeti'ne de ihanet etme konusunda bir kararlılığı vardı. Ayrı bir devlet kuracaklar. Devletin dili değişecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ortadan kalkacak. Yeni bir devlet kurulacak. Resmi dili e, Arapça olacak. Buna benzer bir sürü saçma sapan şeyler vardı ve bunlar AK Partili bakanların önünde dillendiriliyordu ve alkışlanıyordu bunlar. Bu karanlık örgütün geniş kitle tarafından bilinmesi ve duyulması gerekiyordu. Yaptığımız oydu. E, duyumun ötesinde bir gerçek vardı ve bu gerçeğin geniş kitleler tarafından bilinmesi gerekiyordu. Beşli çete, evet Beşli çete dediğimiz onlar e, Beşli çeteden birisi mahkemeden karar çıkardı. Bize Beşli çete demesinler diye. Yani ben konuşmayacağım diye. Düşünebiliyor musunuz? Yargıç buna karar veriyor.
Kılıçdaroğlu bunu kullanmasın diye. Yargıca bakar mısınız? Tabii. Bu yargıç aynı zamanda Beşli Çete'nin sponsorluğunu yapan kişidir. Eğer böyle bir karar alıyorsa. Ya bizim yargı tarihimizde de böyle bir şey yoktur. Böyle bir garabet yoktur yani. Bir siyasal deyimi kullanamayacaksın diyor. Yargı, yargıcın ve yargının geldiği noktayı göstermesi açısından önemli. Evet, bizimle iletişime geçmek istediler. Tabii bu isimleri açıklamak doğru değil. Ama e, hayır, yani biz e, onlarla oturup bir masanın etrafında konuşma gibi bir niyetimiz e, yok zaten. Genç muhafazakarlar şöyle, muhafazakar ailelerin çocukları hayatı ve gerçeği görüyorlar aslında. Ben onlarla pandemi döneminde de Zoom üzerinden bir toplantı yapmıştım. E, yaptığımız toplantının e, kamuoyuna yansımaması konusunda e, bizden e, özellikle e, bir beklentileri olduğunu ifade etti. Ben de onu dedim, kesinlikle e, paylaşamayız, paylaşmayız, bundan emin olmanızı isterim diye. E, çünkü ailelerin duymalarını istemiyorlardı. Gerçeği görüyorlar aslında. Türkiye'nin nereye gittiğini çok daha iyi biliyorlar ve bunların büyük bir kısmı üniversitede okuyor zaten. E, dolayısıyla hayatın ve dünyanın gerçeğini görüyorlar ve biliyorlar. E, kendilerini genç muhafazakar olarak tanımlıyorlar. Ben de onlara şunu söyledim. Yani siz aslında muhafazakar falan değilsiniz. Yani aileniz e, dindar olarak kendisini tanımlarsa daha doğru olur. Çünkü muhafazakarlık değişime direnmek demektir. Ben değişmeyeceğim demektir diye. E, değişim hayatın bir gerçeğidir ve insanlar düşünceleriyle, yaşamlarıyla bütün değişime ayak uydurmak zorundadırlar diye. Onlarla zaman zaman bir araya geliyorum. Zaman zaman konuşuyorum gittiğim yerlerde de. Gençlerle toplantı yaptığımızda da e, bu arkadaşlar geliyorlar. Onların da soruları oluyor. Onların sorularına da e, yanıt veriyorum. E, Bay Kemal, e, Bay Kemal olmanın kolay bir şey olmadığını anlatmak istedim e, geniş kitlelere. O Bay Kemal, o Bay Kemal'le beni biraz e, toplumun gözünde farklı bir pozisyonda konumlandırmak istedi. Oysa ben onun konumlandırmak istediği kişi değilim ki. Yani benim kişiliğim, yaşantım, hayat tarzım eğer Bay Kemal'se ben o Bay Kemal'likle gurur duyarım yani. Yolsuzluk yapmayan, hırsızlık yapmayan, doğruları söyleyen, siyasette e, saydam olmayı savunan, e, adaleti savunan, düşünce özgürlüğünü savunan bir kişiyim ben. E, ve e, bir siyasetçinin halkına hesap vermesinin onurlu bir görev olduğunu savunan ve bunu dillendiren kişiyim. E, dolayısıyla eğer bu Bay Kemal'se e, Bay Kemal olmaktan da onur ve gurur duyarız. Keşke herkes Bay Kemal gibi olabilse ya da Bay Kemal olabilse, eğer öyle bir tanımsa. E, bunu ifade ettim.
Ben e, bütün yazarlara, gazetecilere saygı duyarım. Saygı duymak zorundayım zaten. Beni eleştirenler elbette doğal olarak eleştireceklerdir. Ya haklıdır diyeceğiz burada. Demek ki biraz daha dikkatli olmamız lazım. E, dolayısıyla e, gazetecinin e, eleştirilerine her zaman e, saygı duymuşumdur. E, eğer eleştiride e, yanlış bir şey varsa açarım telefonu, ya bunun doğrusu budur, bunu yazmışsın ama gerçeği budur diye. Ama hemen düzelteceksin diye bir şey de söylemem. Gerçeği söylerim, gene onun takdiridir. İster yazar, ister yazmaz ama bir şekliyle toplum e, aydınlanması gerekiyor. Yazarların öyle bir görevi de var zaten. Gazeteci gazeteciliğini yapsın. Elbette ki gazeteci eleştirel bakmak zorundadır. Ki siz söylediniz, e, biz eleştirel bakıyoruz diye. Zaten eleştirel bakmazsanız gazeteci olamazsınız yani. Benim bildiğim sizin meşhur bir tanımlamanız var. E, köpeğin insanı ısırması değil, insanın köpeği ısırması haberdir diye. Tabii e, haber böyledir zaten. Dolayısıyla böyle baktığınız süre içerisinde e, siyasetçi e, sizlere saygı duymak, sizin eleştirilerinizi e, bir şekliyle alıp değerlendirmek ve gereğini yapmak. Yani gereği uyar veya uymaz ama bir şekliyle e, sizin özgürce yazabilmeniz için e, size o ortamı sağlamak zorundadır. Yani e, özgürlük ortamını sağlamak zorundadır. E, düşüncem bu.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı A B D'ye gidiyor, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmaya. İki gündür Şangay İşbirliği Örgütü için Semerkant'taydı. Ee, orada bir fotoğraf verildi. O fotoğraf çok tartışıldı. Ee, çünkü demokrasi olmayan ülkelerin liderleri büyük çoğunluğuydu. O fotoğrafı gördüğünüzde sizde nasıl bir duygu uyandı? Türkiye'nin yönü, yönü e, eğer Millet İttifakı e, iktidarı e, yakalayabilirse nerede olacak? Birinci sorum bu. İkinci sorumla e, Meral Hanım'la aranızda bir sorun var mı? İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi arasında bir kırılma, küskünlük söz konusu mu? E, çünkü son zamanlarda İYİ Parti cephesinden değişik açıklamalar, gidilen etkinliklerde değişik sözleri e, sosyal medya üzerinden ve medya üzerinden duyuyoruz. E, bu konudaki görüşleriniz nasıl acaba?
E, Hilmi Bey, e, dünya şimdi e, ikiye ayrılmış durumda e, politik olarak. Demokrasiden yana olanlarla otoriter rejimden yana olanlar. Rejimler de böyle belirlendi. Biz öteden beri demokrasiyi savunan bir partiyiz ve e, demokrasiyi savunan dünyanın içinde olmak zorundayız. İnsan hakları burada, gelişme burada, bilimsel gelişme burada, adalet burada, e, insana saygı burada, e, sosyal devlet olmanın gereği burada, e, düşünce ifade özgürlüğü burada, dolayısıyla üniversite özerkliği burada. Dolayısıyla e, demokrasinin getirdiği bütün avantajlardan yararlanmak ve demokrasiyi güçlendirmek zorundayız. Demokrasi de zaten sürekli gelişen bir kavram. Sürekli yeni e, unsurları içeren, büyüyen, gelişen bir kavram.
Biz öteden beri e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasiyi savunan, e, demokrasinin gereklerinin yerine getirilmesini savunan e, bir bir anlayışa sahibiz. Dolayısıyla bizim otoriter yönetimlerin içinde olmamamız, yani otoriterliğe özenmememiz gerekiyor. Elbette ki o ülkelerle ilişkilerimiz olacak, ekonomik ilişkilerimiz, sosyal ilişkilerimiz olacak. Buna itirazımız yok yani. Ama yerimiz e, demokrasidir. E, demokrasiyi savunan e, uluslararası kurumların e, yeridir. E, biz bugün Avrupa Konseyi'nde üyeysek, Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsak, Avrupa Birliği'nin öngördüğü bütün demokratik standartları kendi ülkemize getirmek e, durumundayız. Ben e, şunu da söylüyorum zaten, e, biz e, Avrupa Birliği'nin yeni bir fasıl açmasını beklemeden Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu olarak Avrupa Birliği'nin öngördüğü bütün demokratik standartları kendi ülkemize getirelim ve bu konuda karar alalım. Ve dönelim Avrupa'ya, diyelim ki biz bütün standartları yerine getirdik, şimdi bize verdiğin sözleri tut. Avrupa'nın etik değerlerini sorgulayalım ondan sonra. Bize verdiğini sözü tut diye. Dolayısıyla fasıl açarak demokrasiyi büyütmeyi doğru bulmuyorum ve kendi ülkeme de yakıştırmıyorum. Bu benim irademle olmalı. Demokrasiyi bu ülkeye getirmek. Yani üçüncü sınıf bir demokrasiyi değil, birinci sınıf demokrasiyi. Almanya'da, Fransa'da, Japonya'da, Kanada'da neyse, yani demokratik standartlar neyse o standartları kendi özgür irademizle getirelim ve dönüp bütün dünyaya diyelim ki evet, biz demokrasiyi kendi özgür irademizle getirdik. Avrupa Birliği'nin ilk yapacağı iş, göreceksiniz iktidar olduğumuzda vize serbestisini getireceğiz ve bu demokratik standartları fasıl aşmalarını beklemeden kendi ülkemizde hayata geçireceğiz. Meral Hanım'la aramızda hiçbir sorun yok. Zaten zaman zaman tabii bizim partiden de öbür partiden de milletvekilleri konuşuyorlar ama bunlar dediğim gibi konuşurlar. Asıl olan genel başkanların söylemleridir. Herkesin bu konuya dikkat etmesi lazım. Genel başkanlar da bu konuda zaten birbirimizi yaralayıcı hiçbir şey söylemiyoruz. Tam tersine e, altılı masanın önemine e, vurgu yapıyoruz e, ve bu masanın ülkeye demokrasiyi getireceğine vurgu yapıyoruz. İnsan hakları vurgusu yapıyoruz, büyüme vurgusu yapıyoruz, ekonomi, demokrasi vurgusu yapıyoruz, güçlendirilmiş parlamenter sistem vurgusu yapıyoruz. E, dolayısıyla asıl olan e, altı liderin söylediğidir. Zaman zaman ufak tefek tartışmalar olur. E, o tartışmaları da e, demokrasinin gereği olarak görmemiz lazım. Yani neden onu söyledin diye suçlamak yerine olur. Yani insanların kendi düşünceleridir. O düşüncelere saygı gösteririz. Ama sonuçta altı lider bir araya geldiğinde e, ülkenin çıkarı neyi öngörüyorsa gelecek açısından e, sorumluluk hissederek alacağımız kararlara e, da bir süre sonra farklı düşünen arkadaşlar da o kararlara uyacaklardır.
Evet, asla vazgeçemeyeceğim diyorsun.
Yönetim kuruluna ikinci defa girdim Beşiktaş'ta Genel Başkanım.
Güzel.
Mesajı da var.
Evet, evet, o öbürü yok bende.
Buradayız Sayın Genel Başkanım.
Ben de siyah beyaz giymişim geldim.
Güzel.
Çok şey oldu ya.
Ha?
Niye? Beşiktaş.